Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce e, video atmıştım arkadaşlar. O videoda kodlamayı arkadaşlar ben şurada sanıyordum. bir iki üç yazan yerlerde. Arkadaşlar orası değilmiş. Boy açma yerine giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada ben üst yapacağım arkadaşlar. Buraya giriyorsunuz. Mesela e, benim şifrem neymiş? kırk beş. Evet arkadaşlar. Bakın. İşte böyle arkadaşlar. Şu üstünü. Böyle arkadaşlar az önce yanlış söylemişim. Biraz şey oldu arkadaşlar. Kısa oldu videomuz. Az önce yanlış söylediğim şeyi düzeltmeye çalıştım. O yüzden arkadaşlar herkese şimdiden bay bay demek üzereyken arkadaşlar bu kodu yine sıhhitte. Bakalım. Bunda bir şey olmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz aynı girdim. Yani böyle arkadaşlar bu kodları yazıyorsunuz. Buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Kuzenim de yanımda arkadaşlar. O da kulak takmış. Herkese bay bay arkadaşlar. Herkese bay bay arkadaşlar. Kuzenim kulağıma bak diyor. Bay bay. Bir dakikalık video oldu ama olsun yine de arkadaşlar. Like atın, kanalıma abone olun arkadaşlar. Bay bay. Hatta şöyle bay bay.